altı tane görselimiz var. Bedeninin belirli yerlerinde birikmiş olan yağlar var. Peki bu yağlar bizlere ne anlatıyor? Fazla kahve içmek şeker hastası yapabilir uyarısında bulunuyor. Ersin hocamız buyurun.
Kahve tabii ki de şifalı besinlerden, içeceklerden bir tanesi. Ama maalesef ki günümüzde ben kahve içmeden ayılamıyorum, ben kahve içmeden kendime gelemiyorum diyen de birçok şey var. Çayımızın içerisine karanfil atmalıyız Çağla Hanım. Çünkü midenizin ne kadar rahatladığını, özellikle sabah ağız kokusuyla uyanıyorum, sabah nefesim çok kötü kokuyor, kendimden iğreniyorum diyorsanız bu uygulamayı kesinlikle yapın. Doğru suyu içmiyoruz. Türkiye'deki en büyük sağlık sorunlarının başında e, tuzsuzluk ve susuzluk geliyor.
Susuzluk doğrusu.
Ne doğru suyu kullanıyoruz ne de doğru e, tuzu kullanıyoruz.
Hemen öğrenelim evimizdeki mevcut suyumuzu nasıl daha alkali hale getirebiliriz. Evet, birazcık da sağlık diyoruz. Diyetisyen Ersin Aydın bizlerle beraber. Acayip güzel bir e, konu başlıklarımız var. Şimdi ekranlarınıza hemen isterseniz ilk olarak kilonun biriktiği yerler bize var olan hastalığımızı söyler görselimiz gelsin. Şimdi bu görsel üzerinden konuşacağımız ve herkesin kendini sorgulayacağı çok fazla şey var diyorum. altı tane görselimiz var. Bedeninin belirli yerlerinde birikmiş olan yağlar var. Peki bu yağlar bizlere ne anlatıyor? Ersin Hocam buyurun.
Çağla Hanım, şöyle bu yağlar bize çok şey anlatıyor aslında. Yağlar biriktiği bölgeler aslında bizler için şöyle söyleyeyim, vücudumuzun şeker kapasitesi, şeker depolama oranı çok düşük. Biz buna glikojen depoları diyoruz. Kaslarda ve karaciğerde depolanıyor ve bu glikojen depolarımız kıtlık dönemleri için ya da yedek hesap için dolduğu andan itibaren vücut daha fazla şekeri depolayamayacağı için trigliserit olarak depolamaya başlıyor. Tri zaten hepimizin de bildiği gibi üç demek.
Hmm.
üç tane yağ asidi şeker molekülünün etrafını paketleyerek vücuda zarar vermesini engellemeye çalışıyor. Ama yağlanma hepimizin bildiği gibi kimisi der ki simitim çıkıyor, kimisi der basenim çıkıyor, kimisi der benim gıdım çıkıyor.
Niye oralarda birikiyor yani?
Fa-
Bir onu konuşalım, sonra da görsel üzerinden tek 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 devam edelim.
Tabii, tabii.
Niye belli yerlerde birikir, yayılmaz?
Ee, Tabii o e, kimisinde hormonal dengesizliğe işaret ediyor, kimisinde direkt insülin direncine. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle bir ve altıdaki gibi üst bedende yağlanma, gıdı, ense, koltuk altı, hatta boyun renginin çok siyahlaşması, koltuk altının çok siyahlaşması, gıdı bölgesinin olması Çağla Hanım, kişide kortizol hormonu yüksekliği, yani stres hormonunun yüksekliğine işaret eder. iki numaradaki gibi, dört numaradaki gibi daha orta hatlarda e, İşte yağlanmanın olması da insülin yüksekliği, insülin hormonu yüksekliği ve insülin direncine işaret eder. Son zamanlarda ismini sık duymaya başladık.
Hmm.
İşte e, bacaklarda orantısızlık ya da işte lipodem hastalığı gibi.
Lipodem, evet.
O da üç veya beş numaradaki durumlarda e, insülin direncine takiben aynı zamanda östrojen, kadın bireyse östrojen hormonunun yüksekliğine işaret eder. Çünkü bizim aromataz e, enzimi dediğimiz bir enzimimiz var ve bu enzimin e, ana görevi erkeklerde testosteronu, kadın bireylerde östrojeni dengelemek. Eğer insülin yüksekliği olursa insülin aromataz hormonunu da enziminde bloke ediyor. Kadın bireyde testosteron hormonu, erkek bireyde östrojen hormonu artışa geçiyor.
Hmm.
Bu fotoğraf bize çok şey anlatıyor.
Ay inanılmaz şey anlatıyor. Bir de mesela bu hastalıkları çözümlemeden oradaki her yerdeki yağ gidiyor, yine oradaki kalıyor değil mi?
Evet.
Bir sürü kilo verdim ama orası gene kaldı hocam mesela diyen çok fazla insan oluyor.
Evet.
Şimdi beslenme sağlığının gizemli noktalarına bakıyoruz. Kahveyle başlayacağız. Ben de çok kahve severim. iki üç bardak sabahtan içerim, sonra içmemeye çalışırım.
Evet.
Ancak fazla kahve içmek şeker hastası yapabilir uyarısında bulunuyor. Ee, Ersin hocamız buyurun.
Evet Çağla Hanım.
Nasıl yani?
Şöyle, kahve tabii ki de şifalı besinlerden, içeceklerden bir tanesi. Ama maalesef ki günümüzde ben kahve içmeden ayılamıyorum, ben kahve içmeden kendime gelemiyorum diyen de birçok şey var. Burada kahvenin hangi tür olduğu çok önemli. Birinci olarak vazgeçmememiz gereken kahve türü kendi kültürümüzün Türk kahvesi. Ama bugün özellikle Z kuşağına baktığımız zaman şekerli kahveler, vişne surupları, yok işte karamelliler, maalesef ki bunları istemiyoruz bir.
Hmm. Çok şurup.
İkincisi, bizim normalde almamız gereken kafein miktarı Çağla Hanım günlük üç yüz miligram. Bir insan için ortalama üç yüz miligram.
Bu yüz yirmi mi?
Bir fincan Türk kahvesinde elli elli beş miligram kafein var. Bu ortalama olarak yüz elli miligrama yakın kafein içeriyor.
yüz elli olmuştur.
Bir, bir su bardağı kadar filtre kahvede ise yaklaşık olarak iki yüz miligram kafein var. Neredeyse bir e, su bardağıyla hakkımızı dolduruyoruz. Eğer ka- fazla kahve içersek de Çağla Hanım, bu bizim vücudumuzda kortizol hormonunu ve aldosteron hormonunu, adrenalin hormonunu da arttırıyor. Yani stres seviyelerimizi yükseltiyor. Bir süre sonra kısır döngü gibi ayılmak için tekrar kahve, tekrar kahve ve kortizol hormonu yapımında, adrenalin hormonu yapımında B vitaminleri, magnezyum, çinko, D vitamini bunlar su gibi kullanılır. Bunların düşüklüğü de kişide insülin direnci ve şeker yüksekliğine sebebiyet vererek diyabet kapılarını açabilir.
Şimdi bazen de uykularımızı kaçırdığı için ve kafeinin fazlası olmasın diye tamam o zaman ben biraz kafeinli içeyim bir iki tane, sonrasında kafeinsiz olarak devam edebilirim diye seçim yapmış olanlarınız varsa kafeinsiz kahve sağlığa zararlıdır diyor hocamız ve bir dikkat uyarısında bulunuyor.
Evet, evet.
Neden şimdi moraller bozuldu?
Şimdi şöyle Çağla Hanım, e, kafeinsiz kısmı da çok fulya olmaya başladı. Yalnız şurada dikkat etmemiz gerekiyor. Kafein ayrılırken iki yöntem kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi e, karbondioksit ve su yöntemi. Bu masum. Eğer bununla içiyorsanız sıkıntı yok. Ama diğer bir yöntemse metilen klorür yöntemi. Metilen klorür kanserojen bir maddedir. Kafeini ayırmak için kullanılıyor ve üzgünüm ki Türkiye'deki kullanılan yöntemin büyük bir çoğunluğu metilen klorür yöntemiyle yüzde doksana yakını. Ya bunu baristanıza soracaksınız hangi yöntemle ayrılıyor ya da kafeinsiz tercih etmeyeceksiniz.
Etmeyeceğiz. Peki Yeşil çayla ilgili de bir uyarı geliyor. Yeşil çay içtiğinizde eğer mideniz bulanıyorsa dikkat diyor. Ben de sağlam bir yeşil çay içicisiyim.
Ben de öyle, ben de öyle. Çünkü yeşil çay çok da faydalı bizler için Çağla Hanım.
E, midem bulanmıyor. Peki ya bulanırsa ne olmuş oluyor?
Bulanırsa, bulanırsa bu şuna işaret ediyor. Yeşil çay normal şartlarda toplandıktan sonra özellikle mümkünse güneşte kurutulma işlemi yapılması gerekiyor.
Tamam.
Eğer bu e, güneşte kurutulma işlemi az yapıldıysa içerisinde polifenol oksidaz ismini verdiğimiz bir enzim aktif kalıyor. Aktif kaldığı için de kişilerde mide bulantısı, çarpıntı, hazımsızlık gibi duygular oluşturabiliyor. Ben de onu şu şekilde yaşıyorum Çağla Hanım. Aç karınla içtiğim zaman aynı şekilde oluyor. Tok karınla içsem on tane de içsem hiçbir sıkıntı yok ama aç karınla içtiğim zaman bende de mide bulantısı yapıyor. Peki bununla alakalı nasıl bir çözüm yapabiliriz? Sıcak günlerde, güneşli günlerde yeşil çayınızı serip, yeşil çayınızı serip birazcık daha güneşlendirebilirsiniz ve aynı zamanda demleme süresini kısa tutabilirsiniz. Kafeinin yeşil çaya geçmesi üç üçüncü dakikadan sonra başlar. bir buçuk dakikalık, iki dakikalık e, bekletmeler yapabilirsiniz.
Ha, üç dakika de, üç dakika demlememize gerek yok yani değil mi? iki dakika demlememiz yeterli mi oluyor?
Yeterli olabilir. Evet, eğer özellikle midem ağrıyor derseniz ama böyle bir sıkıntınız yoksa daha uzun da demleyebilirsiniz.
Veyahut da kateşinler ne zaman içerisine salınıyor peki?
Kateşinler ortalama olarak birinci dakikadan sonra e, salınıyor ve aynı zamanda yeşil çayı biz sadece zayıflama olarak biliyoruz ama karaciğerin faz bir, faz iki, faz üç yani detoks kapasitelerini de çok arttırıyor ki şu an e, obezitede Avrupa birincisi olduğumuz gibi otomatikmen karaciğer yağlanmasında da Avrupa birincisiyiz. O anlamda yeşil çayı sadece zayıflama için değil birçok faydası yönden de kullanmayı tavsiye ediyorum.
Moral bozmak yok. O kadar obezitede şöyleymişiz. Boş ver, dur şimdi. Moral bozmak yok. Biz sağlıklı bilgiler vermeye devam ediyoruz. Ee, karanfili elime alıyorum ve çayın içerisine atıyorum. Böyle kullananlar var mı? Yoksa da neden? Bu çay değil ama dur. Şu çay. Çayımızın içerisine neden karanfil atmalıyız?
Tabii ki.
Buyurun.
Çayımızın içerisine karanfil atmalıyız Çağla Hanım. Çünkü özellikle anestezik yöntemlerin çok fazla gelişmediği, diş hekimlerimiz çok iyi bilirler. Anestezi olarak ağız mikrobiyomunu toparlamak için karanfil kullandırırlardı hastalarına.
Hmm, doğru, doğru.
Çok çok kıymetlidir. Karanfil aynı zamanda içerisinde antioksidan ve O R P değeri, yani vücudumuzu temizleyen O R P değeri en yüksek olan baharatların başında geliyor. Sebzelerin başında geliyor. Baharat denince maalesef ki ülkemizde karabiberin, tuzun ve pul biberin ötesine geçemiyoruz. Ama özellikle karanfil, sumak, çörek otu bunların vücudu temizleme özelliği çok yüksek. Karanfili isterseniz çayınıza atıp demleyebilirsiniz. İsterseniz biraz ılık bir suya, sıcak bir suya iki üç tane karanfil koyup suyun üstünü kapatın yalnız. Su hızlı bir şekilde soğumasın. O suyun rengi biraz böyle kahverengimsi olmaya başlıyor.
Hmm. Evet.
Onu içebilirsiniz. Ya da ağzınızda bir et yemeğinden sonra, güzel bir yemekten sonra ağzınızda birkaç tane karanfil çiğneyebilirsiniz. Midenizin ne kadar rahatladığını, özellikle sabah ağız kokusuyla uyanıyorum, sabah nefesim çok kötü kokuyor, kendimden iğreniyorum diyorsanız bu uygulamayı kesinlikle yapın.
<laughs> Nasıl anlatmak bu? Peki önümüzde peynirimiz var. Peynirimizin gerçek peynir olup olmadığını nasıl anlarız konusuna geçelim. Buyurunuz peynir.
Peynirimizi şöyle yapıyoruz e, Çağla Hanım. Eğer ki e, normal şartlarda gerçek peynir, hakiki peynir e, ineğin ya da koyunun, keçinin mide ve bağırsaklarından elde edilen şırdan mayasıyla yapılması gerekiyor. Maalesef ki günümüz e, endüstri peynirlerine bazı sıkıntılarla keza karşılaşabiliyoruz. Özellikle bu e, bazı peynir çeşitlerinden bahsediyorum. Evde çok pratik peyniri test etme tarifimiz var. Şöyle.
Haydi bakalım.
Peynirinizi alacaksınız. Üzerine peynirin boyutunu geçecek kadar mümkünse sirkeyi döküyorsunuz. Elma sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de e, olabilir aynı zamanda. Peynirinizi döküyorsunuz ve e, bekliyorsunuz. Yaklaşık olarak beş altı dakika boyunca bekleme.
Peynirin üzerine geçecek kadar mı dediniz?
Evet, peynirin üzerine.
Tamam şu an geçemedi ama değil mi?
Şu an geçemedi.
Tamam geçti diyelim ki.
Olsun. Uygulamayı göstermek amacıyla e, geçti diyelim. beş altı dakika boyunca bekliyorsunuz. Eğer ki yağmur yağdıktan sonra yağmur asfalta çarptığı zaman böyle gökyüzü renkleri oluşturur. Eğer o tarz renkler oluyorsa, eğer e, suyunda bulanıklaşma e, oluyorsa, yüzen kabarcıklar görüyorsanız bilin ki o peynir sahte. O peyniri
Sahte de neyle yaptılar yani o peyniri?
margarinle, margarinle yani yirmi e, ton margarinden maalesef ki otuz ton otuz beş tona kadar e, peynir yapabiliyorlar. İçerisine selüloz kalıntıları koyabiliyorlar, margarin parçacıkları koyabiliyorlar.
Yazıklar olsun.
E, yazıklar olsun. <laughs>
Yumurtadaki kanserojen yapan maddelere dikkat ediyoruz. <laughs> Allah seni ne yapsın. Buyurun hocam.
Çok teşekkürler. Şimdi e, özellikle Çağla Hanım, e, Tayvan'dan gelen yumurta haberiyle, evet, Tayvan'dan gelen yumurta haberiyle birlikte hepimiz üzüldük.
E ne oldu yumurta? Evet yani evet. Aklanmıştı.
Ama burada suçlu e, siz ya da biz değiliz. Hiç kimse değil. Burada e, endüstriye dikkat edeceğiz. Bir kere yumurta alırken birkaç şeye dikkat etmenizi istiyorum.
Tamam.
Bakın iki tane yumurta var elimde. Bu e, üç numaralı yumurta. T R ibaresinden önce üç numarası var. Burada e, bir numaralı yumurta. Mümkün olduğu kadar sıfır ya da bir kodlu yumurtalarımızı almamız lazım.
Ne olmuş o? Üç olursa ne oluyor? Sıfır olursa ne oluyor?
üç olur. Tabii. üç olursa bu yumurtanın kafes ortamında o e, tavukların gezemediği, eğlenemediği, yirmi üç saat yapay ışıklar altında ve ekstra hormonlarla muamele gördüğüne işaret eder. Ve üç, evet, iki, üç ve dört numaralardan mümkünse uzak duruyoruz.
Üç. Tamam.
sıfır ya da bir e, kullanmaya gayret ediyoruz.
Bir. Ne oluyor yani? Kesin emin miyiz sıfır veya bir olduğu zaman onun üzerindeki numara bu gezen tavuğun yumurtası diye?
yüzde yüz emin olmamız tabii ki mümkün değil ama en azından daha güvenli, daha garantili bir şekilde tüketebiliriz. Burada yumurtadaki şu sorundan bir bahsetmek isterim. Yine endüstri yumurtasını ben alayım. E, Biliyorsunuz içerisinde nitrofuran çıkmıştı ve nitrofuran da aslında nedir nitrofuran? bin dokuz yüz ellili yıllarda kadın idrar yolu enfeksiyonlarında kullanılan bir antibiyotikti. Zaten bize yedirdiler, zaten bize kullandırdılar. Sonra e, kanserojen olduğu anlaşılınca e, hayvan beslenmesinden ve insan beslenmesinden yasaklandı. Maalesef ki kullanılmış e, İzmir'de bir e, yumurta seri üretim merkezinde. İşte emin değilseniz, şehirde yaşıyorsunuz ya da işte e, o sıfır yumurtayı bulamıyorum çünkü her markette de yok hakikaten. O zaman ne yapmamız lazım?
Hmm.
O, onları da e, konuşmamız gerekebilir. Bir de çok pratik bir şey gönder- e, söylemek istiyorum.
Şöyle bir e, kabımıza e, suyumuzu doldurduk. Şöyle rica etsem.
Tabii.
Çok teşekkürler.
Yeter mi?
Yeterli, evet. Hı hı. Şöyle suyumuzu doldurduk. Yumurtayı içerisine atıyorsunuz.
Evet.
Eğer yumurta e, bu şekilde dibe batıyorsa bayat değildir.
Tamam.
Yumurta askıda kalıyorsa da yüzeye çıkıyorsa da bilin ki o yumurta aynı zamanda bayatlamış. O nedenle de mümkün mertebe yumurta bayat mı değil mi testini de yapabiliriz.
Bu şekilde yapabiliriz.
Evet.
Tavukların yemlerine kafein ve antidepresan katıldığı söyleniyor. Peki bu durum bizim sağlığımızı nasıl etkileniyor? Yani e, bu karbonat, sirke ve işte bir çay kaşığı ekleyip o aksiyonu da burada yapalım. Buyurun.
Evet, e, sö- söyleniyor ve yapılıyor. Yapılıyor da, yani bunlar iddiadan da ibaret değil.
Değil.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum Çağla Hanım. E, tavuklara yapılan e, aynı zamanda bir zulüm, bir işkence.
Evet.
Tavuklar normal şartlarda hayatının e, büyük bir bölümünü de uyuyarak da geçirmek isterler. En az on saat uyuyan hayvanlardan bahsediyoruz. Tavuklar uyumasınlar diye, yapay ışıklar altında sürekli yesinler, sürekli yumurta, yumurtlasınlar diye tavukların yemlerine ve sularına e, kafein e, katılıyor. Bu bir. İkincisi, o kötü koşullarda bir metrekare bile bir tavuğa düşmüyor.
Yazık.
O kötü koşullarda tavuklar saldırganlaşıyor, birbirlerine vuruyorlar, kafalarını gagalıyorlar. Bu tarz durumlar
E işte nasıl biz uykumuzu alamadığımız zaman stresli oluyoruz, asabi oluyoruz, sağa sola saldıracak yer arıyoruz. Aynı şey onlar için de geçerli.
aynı şey onlar için de geçerli. Kesinlikle öyle. İşte bu konunun da önüne geçmek için tavukların yemlerine ve sularına antidepresan katılıyor. Bugün Türkiye'nin de çoğunluğu maalesef ki antidepresan bağımlısı olmuş durumda. Daha da çarpıcı bir nokta söylemek istiyorum Çağla Hanım. E, tavuklar yeme duygusunu kaybetsin. Çünkü hayvanlar yeme konusunda bizden bile daha bilinçlilerdir. Doy- doyduğu zaman bırakır yemeği. Tavuklar yeme duygusunu kaybetsin, sürekli tüketsin, sürekli tüketsin diye tavuklara antihistaminik veriliyor ve tavuklar bu şekilde daha kısa sürede e, büyümesi de sağlanıyor.
Daha çok yumurtluyor.
Eğer ki şehir, şehir hayatında yaşıyorsam, aldığım yumurtadan emin değilsem, e, az önceki gibi üç numaralı bir yumurtadan bahsediyorum. Şu yöntemle de e, arındırma konusunda yardımcı e, olabilirsiniz.
Tamam.
Şöyle e, yumurtamı
Heh.
kırıyorum. Yumurtamı kırdım. E, bir yumurta başına ortalama olarak bir çay kaşığı, isteyenler e, tatlı kaşığı olarak da kullanabilir.
Ha, sirke.
Sirke, evet.
Azıcık sirkeyi.
Azıcık sirkeyi koyacağım içerisine. Bir çay kaşığı kadar bir yumurta başına.
Burada şu anda yaptığımız şey bir katkılı bir tavuktan çıkan yumurtama değil mi? Doğal yumurtama. Hani o üzerindeki numaraların haricinde bir de bu şekilde de anlayabiliyoruz.
Kesinlikle. Bu şekilde de anlayabiliyoruz. Ve bunu güzel bir şekilde bir yumurta başına bir çay kaşığı sirke, güzel bir şekilde bunu e, karıştıracağız ve o şekilde kullanacağız.
Sirkeyi koydum.
Neden? Çünkü ne dedik? Nitrofuran bir antibiyotikti. İdrar yolu enfeksiyonlarda kullanılan bir antibiyotikti. Sirke nedir? Hem probiyotik hem de prebiyotik ve anti ne demek? Yaşam karşıtı. Antibiyotiğin o olumsuz özelliklerini ben sirkeyle çok daha minimale indirebiliyorum. Bu şekilde yumurta kaynağından emin değilseniz ya da ben emin olmak istiyorum diyorsanız bu yöntemi yapabilirsiniz.
Evet diyorsanız da. Bir de aynı zamanda suyumuzun kalitesini de evimizde ölçebiliyoruz. Onunla da ilgili yardımcı olalım isterseniz hocam.
Tabii ki.
Buyurun.
Tabii ki. Şimdi burada şöyle Çağla Hanım, üç farklı su var.
Ee, öncelikle onları doldurmak istiyorum. Bu musluk suyu e, göreceğimiz üzere. Bunları bardaklara dolduruyorum. Çünkü maalesef ki su konusunda da gerçek suyu, hakiki suyu içmiyoruz ve biliyoruz ki vücudumuzun yüzde altmış yüzde yetmiş oranı su. Yine damacana suyu. Maalesef ki damacanalarda da bazı sıkıntılar e, yer alabiliyor. Şöyle onları dolduracağım güzel bir şekilde. Şunu da birazcık daha ilave edeyim.
Tamam.
Bu da benim kendi getirmiş olduğum e, alkali su, yani canlı su olarak da düşünebiliriz. Bunları Çağla Hanım,
Alkali hocam yanlış yerlere koyduk yalnız ha. Bir dakika.
pardon.
Şu alkali suyu buna koyalım.
Tamam, alkali suyu buna konu.
Damacana suyu musluk suyu gibi düşünebiliriz.
Tamam. Evet.
Doğru mu koyduk?
Evet. Şimdi
Ha, tamam doğru. Damacana musluk suyu.
ben o tarafı göremediğim için <laughs> kusura bakmayın.
E, hallettik. Rica ederim. Düzelttik hemen. Buyurun.
Şimdi şöyle, eğer ki ben bu cihazı e, koyduğum zaman Çağla Hanım, değerimiz artı çıkıyorsa, pozitif çıkıyorsa bu demek oluyor ki su, içtiğim su benim vücuduma o kadar fazla kirletiyor aslında. Sindirim de e, gerçekleşmiyor ve midede böyle lakır lakır eder, rahatsız eder. E, işte onların deneyini hep birlikte yapacağız. Şimdi ilk olarak şu suyumuza bir koyalım.
Musluk suyu bu.
Musluk suyu. Hep beraber değerimizi okuyalım.
Bu. Heh, okuyacağız. E, çıktı mı değer?
Evet, şu an çıkmaya başladı.
üç yüz sekiz.
üç yüz sekiz artı üç yüz sekiz. Yani ben bu suyu içtiğim zaman e, vücuduma artı üç yüz sekiz tane aslında çöp bırakıyor. E, suyun okside olduğuna ifade ediyor bizim için. Şimdi şöyle hemen e, bir diğerine e, koyacağım suyu. Çok hafif cihazı dinlendirip bir diğerine koyacağım. Onda bakalım kaç çıkacak. Musluk suyu ve damacana suyu zaten peş peşe e, olacaklar.
Bu kesin musluk suyuydu. üç yüz yirmi iki.
<laughs> üç yüz yirmi iki daha da yükselir. Daha da yükselir kaldıkça.
Gittikçe gidiyor. üç yüz yirmi iki evet.
Evet.
üç yüz yirmi üç.
Ya su konusunda gerçekten e, iyi adımlar atmamız gerektiğini düşünüyorum Çağla Hanım. Çünkü e, Hollanda'dan tutun Finlandiya'ya kadar, hatta kapı komşumuz Yunanistan'a, Bulgaristan'a kadar sulara klor katmak, sulara kimya, ekstra kimyasallar katmak e, yasak. Ama biz de biraz, birazcık daha bu konuda e, çalışmaların olması gere- gerekiyor.
Bilinçli e, olmamız gerekiyor.
Damacana suyu da kaliteli sudur anlamına da gelmiyor. Şimdi bir de e, evet, alkali suyumuza bakıyoruz.
Ha, alkali suyumuza baktık. Alkali suyumuzda da eksi üç yüz yirmi iki.
Eksi üç yüz yirmi iki. Gördüğünüz gibi aynı cihaz bir anda eksiye döndü.
Nasıl olabilir?
Ee,
Bu alkali suyu mesela sizin getirdiğiniz alkali suyun içerisinde kabarcıklar var mesela şöyle camlarda.
evet.
Onlardan da bahsedebilir miyiz? Neden oluyor bu kabarcıklar?
Tabii tabii tabii. Onlar gerçek canlı oksijen molekülleri. Yapısı parçalanmamış, yapısı değişmemiş oksijen molekülleri. Zaten canlı sular. Maden suyunu da düşünebiliriz Çağla Hanım.
Doğru.
Maden suları nasıl böyle fokur fokur kabarır? Aynı o misali.
Evet.
Bu da benim kendi getirmiş olduğum su. Doğru suyu içmiyoruz. Türkiye'deki en büyük sağlık sorunlarının başında e, tuzsuzluk ve susuzluk geliyor.
Susuzluk doğrusu.
Ne doğru suyu kullanıyoruz ne de doğru e, tuzu kullanıyoruz.
Vallahi harika bir e, farkındalık oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. Ama şimdi bu kadar anlatınca tabii ki suyla ilgili alkali suyun öneminden bahsettik. E şimdi biz Evimizde var olan suları alkali hale nasıl getirebiliriz? Sorunu burada çınladı. Dedim ki vaktimiz kalmadı. Hayır, mutlaka onu <laughs> anlatmalı hocamız diye hemen öğrenelim. Evimizdeki mevcut suyumuzu nasıl daha alkali hale getirebiliriz?
Tabii ki Çağla Hanım. Öncelikle çok teşekkür ederim. Şöyle damacana su kullanıyorsunuz ya da herhangi bir yerden satın alıyorsunuz. Suyunuzu alkali hale getirmek için, suyun kalite değerini arttırmak için birkaç tane yöntemimiz var. Bunların en başında mutfaklarımızın baş tacı olması gereken limon. Limon da hem çok güzel bir C vitamini kaynağıdır hem de aynı zamanda suyun alkali hale gelmesine çok yardımcı olur. Limon katabilirsiniz bir. İkincisi elma sirkesi veya üzüm sirkesi olabilir veya alıç sirkesi olabilir. O da alkali hale getirmekte çok faydalı.
Hmm. Yardımcı oluyor.
Çok az miktarda, yani bazen sözüm yanlış anlaşılabiliyor. Çok az miktarda İngiliz karbonatı, yarım çay kaşığı kadar, çeyrek çay kaşığı kadar ucuyla, kesinlikle öyle.
Ucu şöyle, ucuyla. Hmm, o da güzel olabilir.
Ve en önemli atalarımızdan da kalan bir gelenek, düzgün, kaliteli bir çam çırası bulabilirseniz çam çırası da suyunuza koyabilirsiniz. O da alkali e, yapma konusunda çok çok başarılı olur.
Koyabiliriz.
E, bu şekilde suyumuzun kalitesini arttırabiliriz. E, bir saat içerisinde oturup da yirmi litrelik damacana su içersek yine su zehirlenmesi yaşarız. Hayat dengeden ibaret. O nedenle de yudum yudum, saat başı, sakince anda kalarak, çünkü suyun da hafıza hücreleri var.
Hı hı.
Suyun dört bin tane hafıza hücresi var. Suyun yanında e, kötü konuşmak, e, lanet etmek, dedikodu yapmak, gıybet yapmak da suyun kalitesini düşürür.
Ne konuşursanız suyu onu içersiniz sonra, vallahi benden söylemesi.
<laughs> Doğru.
Doğru mu? O yüzden okuyup üflerlermiş, okunmuş su diye bir şey vardır derler.
Doğru. Su gibi aziz ol derler, sırrını suya anlat derler. Bunlar o yüzden.